Vis. Aapje. Melis yemeğini yedi. Şimdi çığlık atma zamanı geldi. Hondje. Ja, een hondje. Een poesje. Poesje. Miauw.
Herkese merhaba. Gel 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 gel. Merhaba de. Merhaba de. Hello yap. Hello. Melis farelerini çekiyor. Hi. <laughs> Herkese merhaba de. Aferin kızıma. Ha? Ah, poposu ıslandı. Çünkü buraya oturdu. Buraya bu sabah. Bye. Bye. Buraya sabah da hala biraz ıslak. Altı ıslak. Bir bardak, büyük bir bardak su döküldü. Silmeye, kurutmaya çalıştım ama hala da ıslak ve bu bölgeye oturduğunda, oturdukça daha da ıslanıyor. Ay, halı da şey olmuş ya. Baksanıza halı kalkmış biraz. Kurudukça iner galiba yine ya. Altı pek şey değil ama altındaki laminat ıslak değil ama çok şükür. Yoksa laminat kalkardı ama de halı biraz böyle kalkık duruyor. Kurur inşallah. Aşkım bu bölgeye oturma, tamam mı? Yoksa popon öyle ıslak kalır. Can çalışıyor. Bugün 8'e kadar çalışacak galiba. 8'de gelecek eve. Ben de Melis'e şey yapmak istiyorum. Muzlu ve havuçlu kek yapacağım. Öyle az şekerli, sağlıklı, bebeklerin de yiyebileceği keklerden. Ondan yapmak istiyorum. Bak şimdi Melis halıyı kaldırıyor. Bir tane tarif buldum internetten. Onu denemek istiyorum. İnşallah iyi bir tariftir. Çünkü internetteki bazı tarifler hani denenmiş mi denenmemiş mi tam olarak %100 bilemiyorsunuz. Bazen de kullandığınız malzemelere yazık oluyor ama ölçüleri yani iyi gibime geldi bana. O yüzden bir deneyeceğim. İçinde işte muz var, havuç var. Ya aslında havuçlu kek ama içine bir de muz katmışlar. Hani şeker olmuş muz. Hani şekeri az koyduğunuz için muzun tatlılığını kullanacağız bu tarifte.
Well, I've got some shit to check on while I'm here. You want to give me a hand?
Well, as long as it doesn't involve rubber gloves.
Olifant, olifant, leeuw, leeuw, olifant, leeuw, pelikaan, koe, koe, mu,
Any your size. I'll be out in a minute. Righto. Oh, hello. My name's Regan MacLeod. You called me this morning about a soil sample. Yep.
varken,
Yeah, that's the one. Yeah, do you have the test results?
schaapje, haan, kip.
Are you sure?
Tok, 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 tok.
Oh, no. That.
Bugün moralim biraz
And now she hates me.
bozuk. Hani bilmiyorum size de oluyor mu? Hani bazı sabahlar uyanırsınız ve
Just had a huge shock. Just give her some time.
keyifsiz olursunuz. Keyfiniz olmaz. Hani bir nedenden bir sebepten yok.
Like she usually does.
Yani çok şükür ama hani böyle ne bileyim. Yani bana oluyor. <laughs> Belki de hamile olduğumdan bilmiyorum ama yani biraz bugün biraz hassas ve duygusalım. Sabahtan beri <laughs> her şey için gözyaşı döktüm.
I don't want her to
Yani ne bileyim televizyonda bir şey görüyorum. Veyahut da nereye gidiyorum?
No, but you two are brothers. Brothers always get past the fights.
Bye. Bir şey okuyorum, bir video izliyorum ve en küçük şeyde hemen ağlamaya başlıyorum. Galiba hamilelikten. Ama evet bugün aşırı hassas ve duygusalım. Başım da ağrıyor çünkü sabahtan beri sürekli her şey için ağladığım için biraz başım <laughs> ağrıyor. Ne bileyim bugün biraz böyle. Böyle. Gel.
Stevie, I owe you an apology. I stuffed up.
O nedenle de Melis ve ben ikimiz de bugün pijamalarımızın içinden çıkmayacağız. Ben üstümü giymeme gerek yoksa Melis'in içinde gerek yok. O yüzden Melis de pijama içinde. Ben de pijama içindeyim.
I said some horrible things to you before in the kitchen.
Oh ne güzel.
I was upset and I was angry and I took it all out.
Bugün böyle. Dışarı çıkacak mıyız bilmiyorum. Hava iyi gibi. Aslında emlakçıya gitsek iyi olur. Kira sözleşmeyi almam lazım. Evde bu akşam okuyup imzalamamız lazım ikimiz de. İlhan da ben de. Ondan sonra yarın geri götürmemiz lazım tekrardan. Ah, inanamıyorum ya. Ben nasıl yapacağım bu işi? Nasıl 2 hafta sonra biz taşınacağız? O kadar eşya var. O kadar eşya var. Yani yukarısı dolu. Yani ben size anlatamam. Yukarıda o kadar eşya var ki bu işi nasıl yapacağız bilmiyorum valla. Düşündükçe şey oluyorum böyle. Hani aman Allah'ım. <laughs> Nasıl taşıyacağız bu evi? Ha Melis. Telefonu açtın. Alo. Alo. Hi. <laughs> Cimcime.
<laughs> Ay Allah. Çok şükür Melis beni çok güldürüyor. Gel kız. Okey, muzlu ve havuçlu kekimiz bitti. Şimdi bunu fırına atacağız değil mi? Güzel görünüyor. İnşallah tadı da güzeldir. Değil mi? <laughs> Tilki.
Tot de volgende keer, vrienden. En je weet het, hè? Blijf muziek.
Hepsi olmaz ki. Sen yap. Böyle yap. Yap. <laughs>
De mieren lopen door de tuin, hoera, hoera.
Kafanda var.
De mieren lopen door de tuin, hoera, hoera.
Bak. Kijk hier.
De mieren lopen door de tuin, de kleine Sophie staat op zijn duim.
<laughs>
Maar de mieren lopen door, er maar door. Ze zijn sterk, aan het werk.
Yeah.
Boem. Wie doet er mee?
Ya aferin benim kızıma.
Kom maar, Hippa.
Aferin. Hı? Üstünü değiştirdim. Çünkü ben portakal suyu içiyordum. <laughs> Ben Melis aslında öyle meyve suları falan vermem ama ben içerken çok istedi. Sonra birazcık verdim benim bardağımdan. Hoşuna gitti diye kendi şeyine koydum.
Wat is dit? Wat staat er op het plaatje?
Kendi <laughs> bardağına koydum. İçsin diye biraz. İçmedi. Sürekli böyle yani içine çekiyordu, sonra hepsini dışarı attı.
Het is een banaan.
Bütün üstü atleti hep portakal suyu oldu.
Zullen we het plaatje afmaken?
Değil mi? Her taraf portakal suyu yaptın. Hii. O yüzden şimdi üstümüzü değiştirdik.
Wat ziet die banaan er gek uit?
Sen yine cici oldun. Anne kaldı böyle pijama içinde yapayalnız. Olmadı ama. Bugün pijama partisi yapıyorduk ama. Hı?
Druk nog maar een keer.
Ağzına sokma bir tane. Saçını örelim mi? Senin saçın uzadı mı?
Niet? Niet? Oké, druk dan nog maar een keer, Sophie.
Aferin Cici. Melis Cici.
Wat zit er toch verstopt achter de
Bak kafanın üstüne iki tane ağaç diktim Melis.
En weet je al wat het is?
Nasıl oldu mu? <laughs> Bence gayet güzel oldu. Şunları da bağlasaydık. Şeyle, tokayla. Hello. Hello Melis. Hello. Hello. Oh, voorzichtig. Hello. Hi. Hello. Fırındakinin tarifini biraz değiştirdim çünkü orijinal tarife göre yaptığımda, internetteki bulduğum tarife göre yaptığımda çok kuru oldu. Yani böyle neredeyse bizim bildiğimiz hamur gibi oldu. Hani hamur işi gibi oldu. Kek öyle olmaz yani, kek biraz akıcı olur. O yüzden biraz değiştirdim. Fırından çıkardım. Bıçak soktuğum yerler görünüyor. Pişmiş. Biraz soğusun, sonra keseceğim. Kokusu çok güzel. İnşallah tadı da güzeldir. Yemek ister misin biraz? Melis. Lekker. Tadı güzel değil mi? Hop, hepsi gitti. Yavaş. Oh Melis. Oh. Aferin. <laughs> Bir şey olmaz. Ne süpürür biraz. Vallahi ben çok beğendim. Tadı süper. Öyle şekeri tam yerinde var ya, öyle aşırı şekerli falan değil. Tam yerinde şekeri. Ve muzdan ve havuçtan da biraz şeker almış. Bence gerçekten çok güzel olmuş. Ben bu tarifi hemen yazayım aklımdayken. Hı? O, dur, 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 dur. Tamam. Anne versin sana. Hepsini alma. Melis'in de hoşuna gitti. Süper. Hı? İçi yumuşacık. Öyle şey gibi değil. Kuru falan değil. Ya ıslak demeyeyim de böyle hani kuru değil yani, hafif böyle şey var böyle. Böyle kupkuru değil içi. Annenin de çok hoşuna gitti. Ve içinde çok yağ da yok. İçinde sadece 60 mililitre zeytinyağı var. Başka hiçbir şey yok içinde. Yağ olarak.
Çok tembel bir gün geçiriyorum Melis'le. Ama az önce bütün oturma odasını süpürmem gereğinde kaldım. Çünkü elinde her tarafı gezdi ve çok şey dağılıyor, böyle rahat dağılıyor, parçalanıyor. Her taraf kek olmuştu. O yüzden burayı bir süpürdüm. Ha? Durup dururken anneye iş açtın. Gel. Bunu onun içine koy. Değil. Bırak onu. Bunu koy içine. Aferin. Bunu da koy. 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 Aferin, bitti. Goed gedaan. Benim kızım bilezik gibi koluna takıyor. Melis.
It's kind of like your Malaysian butter toasted sandwich.
Ona, <laughs> o girmiyor. Al bunu buna tak. Allah'ım yarabbim. Kızım her şeyi bilezik zannediyorsun. O bilezik değil. <laughs> Buraya buraya. Üstüne. Bunda. <laughs>
Audrey, you're from Singapore originally.
Allah.
Have you tried this dish?
Oh yeah.
Do you like it?
Ay Melis ya.
We made it in the house and she's awesome when it comes to roti canai.
Bunun üstüne, bunun üstüne.
I mean, hands down, it's brilliant.
Okay.
I'd eat it. You don't want it?
No.
Aman Allah'ım. <laughs>
At all. You're dreaming.
Değil mi?
I love it. And you know what? I love it because it's exactly what I hoped it was going to be.
Biraz sonra biraz daha büyü.
That roti, super thin little sheets of crispy bread, but the meat filling's got some sweet.
Ondan sonra her yerin dolu olacak bileziklerle. Ben şimdiden görebiliyorum geleceği.
On a day when we've had some amazing,
Bir de elini böyle havaya tutuyor.
this one
<laughs> Düşmesinler diye.
doesn't pass muster.
Bu kız için her şey bilezik.
The first thing that's going through my mind
Elini sokabiliyorsa içinden bilezik.
is there's 4 pages of instructions, so I just know that I need to be methodical in my approach.
Değil mi Melis?
Listening to Peter, he was saying the most important step is to get the mousse in the shell first.
Boy. Yeah.
Never made anything like this in my life.
I'm worried about mess.
I'm worried about not being able to take care of the other two
Kız buradan beri bilmiyorum ama kocaman görünüyorsun ha.
Take it out, you know, all I'm trying to do is not go home today.
Sen büyüdün mü? Ha? Sen büyüdün mü?
This dish is an extremely complicated dish.
<laughs> En son bunu açtığımda daha küçüktüm Melis, korkuyordun. Ha, goed gedaan. Aferin benim kızıma. Applausje. Aferin. Aferin. Gel. <laughs> Aferin. <laughs> Hoşuna gitti. Aferin. Aferin. Applausje. Aferin kızıma. Goed gedaan. Dandini dandi danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. Annesi babası çok sever, uyusun da büyüsün nazlı bebek. Dandini dandini danalı bebek, mini mini elleri kınalı bebek. Annesi babası çok sever, uyusun da büyüsün nazlı bebek.